Çünkü Damla, Yeşim ve Yaren kuraya kaldı.
Evet, yeni bir model göstereceğim bugün de.
Bunların kurası son durak Nur yanına. Buyurun Nuriye alalım.
Şimdi modelimiz iki ters iki düzden oluşuyor.
Selametle
İlk sıramızı iki ters iki düz iki ters iki düz şeklinde yapacağız.
Yani ben söylemedim. Puanlarımız çok kötü. Yani böyle cimrilik yaptınız değil mi? Ona vermeyeyim, buna vermeyeyim, şuna vermeyeyim diye.
Kenarlarda iki ters kalacak.
Bu da duruyor.
Bu şekilde ilmeklerimizi dizayn edeceğiz.
Nur. Nur'a iyicene karışıyor. Nuray dur.
Şimdi iki ters iki düz olarak birinci sıramızı yapıyoruz arkadaşlar.
Yaren, Yeşim ve Damla kurada çeyrek altın için ve kaderini Nuray belirleyecek.
İki ters iki düz yapıyoruz.
Köpekleri bilmiyorum. Yani ben de şansa ne gelirse tatlım ben de bilmiyorum. Geçebilirsin yerine.
Bu şekilde sıra sonuna kadar iki ters iki düz gidelim.
Haftanın son çeyreğini kazanan gelinimiz şu anda parmaklarımın arasında.
Modelimize başlamadan önce e, modellerimizin devamını talep ediyorsanız e, abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar ki e, bize de motivasyon lazım.
Açıyorum. Yeşim, Yeşim.
E, çok yakında e, çok güzel e, sizler için bir şal çalışmam olacak.
Ama kuraya kaldım. Ne dediler? Seçmiş ki. Bugün kuraya kaldım ve çeyreği ben aldım.
E, onu zaten e, hazırladığım zaman e, haberiniz olacak.
Her zaman şans onlardan yanadır. Döndü, sağa doğru buldu. Şimdi arkadaşlar öbürlerini de açıyorum.
E, el emeği örgü ile para kazanan ev hanımlarımız için e, çok güzel bir çalışma.
İçinde çeyreğimiz bulundu. Çünkü o üst gitti. Bugünün puan durumu şöyle.
E, evet, belki şemayla yapıyorum ama e, videoları düzgün bir şekilde takip ederseniz yapmamanız için hiçbir sebep yok.
Yeşim on üç puan, Yaren on üç puan, Damla on üç puan, Aslıhan on bir puan. Şimdi kutuları da açıyorum hanımlar, kayınvalideler, gelinlerimiz.
Evet, iki ters de örüyoruz ve arka sıraya geçiyoruz.
Görün, Yaren. Yaren sen kaçıncı kez aldın? Altı. Kurada altıncı kez kaybettin Yaren'ciğim.
Ters de tersi ters, düzü düz olarak örgümüze devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar söylediğim gibi bu çok büyük bir emek ama finalde de yapın.
Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz.
Gene söylüyorum size, finalde de aynı durum olacak.
Ön sıraya geçeceğiz.
Evet, şimdi aslında daha heyecanlı bölüme geldik. Çünkü bu bölüm bileziklerimizin sahibini bulacağı bölüm.
Evet.
Bakalım hangi gelinimiz bilezikleri alacak, koluna takacak. Ben bileziklerimi alayım şöyle bir.
Aynen bu şekilde iki ters iki düz, iki ters iki düz şeklinde iki sıra örmüş olduk.
Bu haftanın en yüksek puanını alıp beş bileziğimizi almaya hak kazanan, koluna takmaya hak kazanan gelinimi açıklıyorum.
Evet. Sıra sonumuza geliyoruz.
Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde ön sıraya geldik. Ön sıraya geldiğimizde e, yapacağımız işlem iki tersimizi örüyoruz. bir, iki. Ördükten sonra ilmeğimizi ön tarafa, aşağı alt tarafa alıyoruz. Bakın şuradaki ilmek bir, iki. İçinden geçirip ilmek çekiyoruz. Şu şekilde ilmek çekiyoruz. Sonra bu iki düzümüzü örüyoruz. bir, iki. Tekrar bir, iki. Şu kısımdan batıyoruz arkadaşlar. İlmeğin içinden değil, iki ilmeğin arasındaki şunlara. Aynen batıyoruz, ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ters örüyoruz. İki tersimizi ördükten sonra gene bakın bir, iki ilmek çıkartıyoruz. İki düz örüyoruz. iki. İlmekleri hiç ellemiyoruz burada. Şuradaki bir, iki, ikincinin içinden batıp ilmek çekiyoruz. Bunları gevşek tutuyoruz tabii ki ister istemez kasmaması için. İki ters örüyoruz.
Birinci belli.
bir, iki,
Bu beni hiç ilgilendirmez.
iki düz örüyoruz.
Çok güzel mücadele verdiniz.
bir, iki,
Yemekler yedik, gelinlerimize teşekkür ediyoruz. Efendim Yaren haftanın en yüksek puanını aldı. yetmiş sekiz puan aldı.
bir, iki ters.
Ee, bilezikleri kazandı.
Aynen bir, iki.
Tebrik ediyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar iki düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Bakın bir, iki,
Bir gelinimiz veda edecek. Efendim Yaren yetmiş sekiz puanla
iki ters örüyoruz.
yetmiş altı puanla da biriniz bilezikleri
Bir kez daha gösteriyorum. bir, iki, içinden geçip ilmek çekiyorum.
kaybetti. Kalmayı garantilemiş olacak.
Geniş, rahat bir ilmek çekiyorum.
Garantilemiş olacak.
İki düzümü örüyorum.
Yola devam edecek gelinimizin
Yine bir, ikinin içinden geçip ilmeğimi çekiyorum. İki ters örüyorum ve bitiriyorum. Şimdi terste terse geldik arkadaşlar. Ters örgüde. Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Ee, şimdi iki düz örüyorum. İki düz ördüm. Şimdi bu e, aradan ilmek çıkarttığım ilmeği örmeden alacağım. O yüzden ipimi yukarı çıkartıp bunu örmeden aldım. Örmeden aldım.
Dakikalar sonra gelinim
Bir, iki ters ördüm.
Şimdi ben Beş gündür buradayım.
Örmeden aldım. İpimi alta geçirdim.
Neden burada kalmalısın?
Bir, iki.
Bunu kısaca anlatır mısın bana?
İpimi yukarıya çıkartıyorum.
Neden burada kalmalıyım? Ben zaten başarılı olduğumu düşünüyorum.
İçinden geçirdiğim ilmeğimi örmeden alıyorum.
Ama burada bazen başarı tutmuyor.
İki ters örüyorum.
Tecrübe, şans, taktik bunlar da önemli.
Bir, iki. İpimi alta geçiriyorum.
Hiç kendimi orada yoluna sokacağımı düşünüyorum.
Örmeden alıyorum.
Kayınvalidem de bana tabii destek vermeye devam eder.
Pardon, yanlış oldu.
Peki Damlacığım, neden burada kalmalısın?
İpimi yukarıdayken örmeden alıyorum.
Sence?
İpimi aşağı geçiriyorum.
Şöyle bir kesin olduğunu düşünüyorum.
Bir, iki.
Yani bir hafta daha kaldığım zaman iyice her şeyin üstesinden gelirim.
İpimi yukarıya çıkarttım. Örmeden aldım.
Peki Yaren'e soralım. Yaren'cim, e, sence bu hafta kim elenmeli?
Bir, iki.
Ben Senin tüm fikrin?
Evet arkadaşlar, örmeden aldım, ipimi alta geçirdim, iki düz ördüm.
içtenliğimle söylüyorum. Damla'nın kesinlikle Damla'nın kesinlikle gitmesi gerekiyor. Evet, gitmesi gerekiyor. Niye o kadar kesin?
Niyesi
Çünkü ben Yeşim söylediğini inanmıyorum.
İpimi yukarıya çıkarttım, örmeden aldım, iki ters ördüm.
Tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Ama Yeşim ondan, tamam Yeşim'i de aslında yemek yaptığını düşünmüyorum ama yemek yaparken kafası hep başka yerlerde.
Örmeden aldım, alta geçtim, iki düz ördüm.
O yüzden ben gitmesini istiyorum. Peki Aslancığım, sence kim gitmeli?
iki. İpimi yukarıya çıkartıp örmeden aldım, iki ters ördüm.
Yeşim mi Damla mı? Ya ben son puanlarına kadar Yeşim'in gitmesini istiyordum ama şu son puandan sonra iyi olmayan düşüncelerinden sonra inşallah Damla.
Bir, iki. İpimi örmeden aldım, aşağı geçirdim, iki düz ördüm.
Damla Hanımlar beyler, bu hafta Gelinim Mutfakta'ya veda eden gelini açıklıyorum.
Evet. Şimdi ön sıraya geldik. Düz sıraya geldik. Burada da işlemimiz şu arkadaşlar. İki ters ördüm. İki ters ördükten sonra şu dört ilmeğimin, dört ilmeğimin içinden geçiyorum.
Ben beş gündür sizlerle beraberim ve hani bu hafta aslında elim olmasını istemiyorum.
Bakın şu şekilde alttan alttan düz örüyorum.
Songül Karlı olarak sizleri de sevdim. Çok tatlısınız. Çok da mücadele verdiniz.
Pardon, alttan düz örüyorum. Bu dört ilmeği çıkartmadan çıkartmadan bu sefer yukarıdan içinden geçip
Evrencim, hani bu benim hatırıma, işte Yeşim'in hatırına miyiz?
şu şekilde ilmeğimizi iki tane yapmış olduk.
Evrencim bu hafta yapma ne olur. Beş günde be, ya benim
Yani orada dördünü eksiltirken normal iki ilmeğimi de
beni, kırmayın beni.
almış oldum.
Yani istemiyorum.
İki tane ters. Şimdi bir daha göstereceğim. İki ters ördüm. İpimi aşağı geçirdim. Bir, iki, üç, dört. Dört ilmeğimin içinden geçip
Her karara saygı duyuyorum.
içinden geçip alttan bir ilmek ördüm. İlmekleri çıkartmadan o dört ilmeğin içinden üstten geçtim. Bir ilmek de bu şekilde geçirdim ve çıkarttım.
Buradasınız.
Ay beni üzüyorlar ya. Sadece beni üzüyorlar hem. Buradasınız arkadaşlar.
Evet.
Bu hafta elememiz.
İki tane ters.
Kırmadı, sağ olsun son dakika bana eşarp verdi.
Bir,
Bak ama gözlerim doldu biliyor musun? Çok üzüldüm şu an.
iki.
Yani utanıyorum şu anda.
Alta geçirdim.
Son dakika söyledim diye.
Bir, iki, üç, dört.
Ben de sizi seviyorum. Bu haftanın toplam puanı Yaren yetmiş sekiz puan, Aslıhan yetmiş altı puan, Yeşim altmış beş puan, elli sekiz puan.
Alttan bir ilmek çıkarttım. Dört ilmeği çıkartmadan üstten tekrar içinden geçiyorum.
Tekrar görüşmek üzere hanımlar beyler. Saygılar sevgiler bizlerden sizlere.
Bir ilmek daha çıkarttım.
Kanal D'de kalın. Yeni bir mutfakta
İki tane ters ördüm. Bir, iki, iki ters ördüm. Dört ilmeğimin içinden geçip bir alttan bir üstten ilmek çıkaracağım. Bir, biraz sıkı yapmışım da şiş geçmiyor. İki. Evet, ipim de kalın olunca iki ters ördüm ve yine dört tanesinin içinden geçip bir alttan bir üstten ilmek çıkartacağım. Dört ilmeğin içinden. Evet. Evet. Ve iki ters örüp bu sırayı da bitirdim. Şimdi arkadaşlar tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz arka sırada. Evet. Tersi ters, düzü düz olarak örüp sıra sonuna geliyoruz. Arkadaşlar yani düzeneğimi tam kuramadığım için bazı arkadaşlar şiş sesinden rahatsız oluyorlar ama e, inşallah bu sorunu çözdüğümde öyle bir problemim olmayacak. E, çok zor şartlarda çekim yapıyorum. E, ilerleyen zamanlarda bu problemi çözdüğümde daha rahat örüp daha rahat sizinle paylaşımlar yapacağım. Şimdilik kusurlarımıza bakmayacağız.
Modern kadının alyansı.
Evet arkadaşlar. Evet, ters kısmımızı da bitirdik. Geldik düze. Şimdi arkadaşlar ters iki tersimizi örüyoruz. İki tersimizi ördük. İpimizi alta geçirdik. Bakın bir, iki. Direkt ilmek çıkartıp Bir daha göstereyim. Bir, iki. İlmeklerden değil, aradan ip çıkar, ilmek çıkarttım. iki düz ördüm. Bir, iki düz ördüm. Bakın bir, iki belli oluyor zaten. İlmek çıkarttım. iki ters. bir, iki. Tekrarlıyorum. bir, iki. İlmek çıkarttım. bir, iki. Kasmaması için o ilmekleri biraz gevşek tutuyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da yaptım. Tabii köpüğümüz geldi. Ee, köpükcüğüm bir gider misin? Otur kızım, otur. İşte çekim yaparken de böyle, e, en çok köpük çekimlere müdahale ediyor. Bonbonla Hacker gayet sakin bir şekilde uykularında uyuyorlar. Evet arkadaşlar, iki düz ördüm. bir, iki ilmek çıkarttım.
İşte Bilim Tutku'dan son teknolojik yenilik.
Evet, yine gösteriyorum. bir, iki.
Son tutkuyu gördün. Ne yapacaksın? Sen alacaksın.
iki düz ördüm.
Tutku varsa
bir, ikiden ilmek çıkarttım. Gevşettim. Ters örüyorum. bir, iki,
Migros Sanal Market'ten yapanlar çok yirmi bir yirmi iki Ekim'de uzman kasap dana kıymanın kilosu
bir, iki, bir, iki düz.
Migros Sanal Market'in
Buradan gene ikinci sıradan ilmek çıkarttım ve ters örüyorum. bir, iki. Gene geldik ters sıramıza. Gene geldik terse. Terse ne yapıyorduk? Tersi ters, düzü düz örüyoruz. İlmek çıkarttıklarımızı da örmeden alıyoruz. Örmeden alıyorum, ters örüyorum.
Fındıklar ve nefis kakaosuyla benzersiz.
Örmeden alıyorum, düz örüyorum.
Hanım eller fırınından muhteşem
Örmeden alıyorum, ters örüyorum.
mahlepli ve tuzlu kurabiye. Pastane usulü eşsiz
Ör, örmeden alıyorum, ipimi alta alıp ters düz örüyorum.
Popeyes'ta lezzetler de fiyatlar da
Örmeden al, ters ör.
yumuşacık tavuk filetosuyla yeni
Örmeden al, düz ör.
on dört doksan beşten başlayan fiyatlarla.
Örmeden al, ters ör.
Ekstra bir deneyim.
Örmeden al, düz ör.
Hmm.
Örmeden al, ters ör. Örmeden al, düz ör. Evet, ters sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi
Ağızda eriyen beş katlı çikolatalı gofret ekstra.
toparlamaya geldik. İki tane tersimizi örelim. Bir, iki. İpimi alta aldım. dört ilmeğimin içinden, dört ilmeğimin içinden bir alttan bir üstten ilmek çıkartacağım. Bir, iki.
Bir gün baktın komşuda.
İki ters örüyorum. Bir, iki.
Hepsi buradayla yarın kapında.
Gene dört ilmeğimin içinden geçiyorum. Bir alttan, bir üstten
Dört aydır torun hasreti ve evlat hasreti çeken iki kişinin
ilmek çıkartıyorum
bir tebessüm yaratacağız.
ve ters örüyorum. Bir, iki.
Allah razı olsun.
Yine dört ilmeğimi içinden geçip bir alttan
Asgari ücrete çalışan bir adam
bir üstten ilmek geçiriyorum. İlmek çıkarıyorum.
Aynen.
Ters örüyorum. İki ters
Ne diyorsunuz ya?
ördüm. Aynen dört ilmeğimin içinden iki ilmek, bir alttan bir üstten.
Canlı yayınla
Evet. İki ters. Yine son kez gösteriyorum. dört ilmeğimin içinden geçip bir alttan
Hepsi buradayla yarın kapında.
bir üstten ilmek çıkartıyorum ve ters örüp bu sırayı da tamamlamış oluyorum.
Bir gün baktın kapıda.
Evet, arka tarafa geldiğimizde buraya e, tersi ters, düzü düz örerek geliyoruz.
Yarın kapında.
Modelimiz bu şekilde. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. Bu modeli kullanmak isteyenlere kolay gelsin. Çok kolay bir model. Hırkalarda hoş duracağını ve kaba, böyle tok duran bir model. Kaba demeyeyim de tok duran bir model hırkalara çok yakışır diye düşünüyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz. Teşekkürler.